İremciğim, nereye geldin? Merhaba.
Merhaba.
İrem yine pikniğe geldi arkadaşlar. İrem'in yine bir piknik ve park videosundan merhabalar. İremciğim merhaba de.
Merhaba.
Hadi bakalım İremciğim. Bakalım bakalım nerelere geldik.
Yandı.
Hadi biraz hızlı gidelim İremciğim, sıcak çünkü. Parkta çok güzel ve çok büyük bir parka benziyor değil mi İrem?
Ananı.
Bakalım Nasrettin Hoca da var yakın bir yerde. Değil mi İremciğim? Evet, hadi biraz hızlanalım. Ay koş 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 koş.
Ne kadar da seviyorum.
O kadar mı koşabiliyorsun? Peki İremciğim. Peki. Evet arkadaşlar. İrem şimdi parkta. Bakalım nelere binecek. Değil mi İremciğim? Hadi bakalım. Neye binelim İremciğim?
Sayın
Salıncak. Bak orada bir Temel Reis var salıncak. Gördün mü? Evet, ona da binebiliriz. İstersen kayabilirsin de.
Ama ben
Peki İremciğim.
Sayın Şah'da çok sıcak.
Peki. Hadi İremciğim yürüyelim. Hadi geç anneciğim, neye binmek istiyorsun? Biraz sıcak. Öbür maviden kayalım mı İrem? İstersen ileride de bir park var. Oraya da gidebiliriz İrem.
Oraya sonra
Peki buradan kay anneciğim. Hadi kayalım, diğer parkı da keşfedelim, olur mu? Hadi kayalım, dikkat et. Peki kızım, diğer parka da gidelim.
Buradan ben ondan sonra bunu yapıyorum. Ondan sonra gideyim öbür barda.
Peki öbür parka gidelim. Dikkat. <laughs> Hadi bakalım kalkalım, biz diğer parkı da keşfedelim, tamam mı? Hadi arkadaşlar, diğer parka gideceğiz biz birazdan. Orada da video çekeceğiz. Hoşçakalın.